Akbük'te çok güzel lokasyonda 8 adet villadan oluşan çok güzel bir site tanıtımına geldik arkadaşlar. Site diyorum çünkü sitedeki bütün villaların hepsi satılık, iskanları alındı. Herhangi bir evrak problemleri yok arkadaşlar. İskan alındıktan sonra inşaat bitti, iskanı alındı. Daha sonrasında müteahhitimiz satışa çıkardı arkadaşlar. Bitsin öyle satalım diye düşünüyordu kendisi. Velhasıl o şekilde de oldu. 8 adet müstakil villa arkadaşlar. 8'i de satılık. Fiyatımız 12 milyon 250 bin lira. Pazarlıklarımız mevcut. Dilerseniz toplu alıma da uygun burası, bilginiz olsun. Burası ana cadde arkadaşlar. Cadde üzerinde hemen sitemizin konumu. Sitemizin aynı zamanda 4 cephesi de yol. 4 cephesi yol olduğu için arkadaşlar 8 adet villanın hepsinin girişi de bağımsız bir şekilde. Yani içerideki bütün villalarımızın hepsi müstakil. Burası örnek villamız arkadaşlar. Bunu tanıtacağız size. Diğerleri de bunun emsali zaten. Mimarisi her şey birebir aynısı arkadaşlar. Kullanılan malzemeler de her şey birebir aynı. Bilginiz olsun. Burası otopark alanımız. Geniş bir bahçe ve peyzaj alanımız var arkadaşlar. Villalarımızda havuz yapılmadı ama dilerseniz havuz yapılabilecek alanlarımız da mevcut. Ufak tefek eksiklerimiz var villanın. Yürüyüş yolları yapılacak. Onların da bordürleri geldi arkadaşlar. Bordürleri yapılacak onların da. Bir peyzaj bakımı kalıyor sonrasında. Bir peyzaj yapılması kalıyor. Peyzaj için de şu an mevsimi olmadığından dolayı daha sonrasında ilerleyen zamanlarda müteahhit onu da yapıp o şekilde teslim edecek, bilginiz olsun arkadaşlar. Villalarımızın çok geniş bahçe alanları var. Üstteki bazı villalarımızın bahçe alanları buna göre biraz daha büyük. Burada arkadaşlar bu üçgende bir boş bir alan oluşmuş burada. Burasını daha sonrasında dilerseniz aslında bu bahçenin, yani bu villanın daha doğrusu kullanımına da katılabilir. Veyahut da ilerleyen zamanlarda villalarımızın hepsi satıldı. Yönetim oluştuğu takdirde de burada bir kamelya da yapılabilir. O yönetimin inisiyatifine kalmış, sizlerin inisiyatifine kalmış diyebilirim. Gayet güzel bir lokasyondayız. Villalarımızın hemen hepsi denizi görüyor. İçeride anlatacağım ekstra özellikler var. Dilerseniz teras açma hakkınız da var burada. Bilginiz olsun. Dört cephemizde bahçe dedik. Gayet güzel. Lokasyonumuz çok iyi. Full deniz manzaralı, hemen bütün villalarımız denizi de görüyor. Bilginiz olsun arkadaşlar. Burada böyle bir giriş alanımız var. Burayı dilerseniz üstünü kapatıp bir cam balkon yaptığınız takdirde arkadaşlar burada geniş bir vestiyer alanı da oluşacaktır. Binamızın, villamızın ana girişi bu şekilde ahşap tonlu bir çelik kapı kullanılmış burada. Girdiğimiz zaman ufak da olsa bir hol alanı oluşturulmuş burada. Gayet de güzel olmuş arkadaşlar. Bu içeride eşyalarımız mevcut. Burası örnek villa olduğu için arkadaşlar buraya bir takım eşyalar konuldu. Villanın yerleşimi anlaşılsın diye. Buradan geniş bir sürgülü kapıyla bahçe alanına çıkışımız mevcut. Aynı zamanda iki adet de yan tarafta sürgülü kapımız var. Salon alanımız gayet güzel ve kullanışlı. Geniş bir yemek masası da sığmış buraya. Gayet güzel olmuş. <coughs> Çok pardon. Mutfak alanımız da gayet güzel arkadaşlar. Burada L bir şekilde gömülmüş mutfak alanımızda ankastrelerimiz koyulmuş. Bu villaya özel. Tezgahımız çimstone kullanılmış ve aynı zamanda mutfak arası dediğimiz alan da arkadaşlar, şu kısmı da göstereyim ben size. Mutfak arası dediğimiz alanda yine çimstone olarak yapılmış burası da. Bunlar ekstra maliyet arkadaşlar, bilginiz olsun. Çimstone pahalı bir malzeme çünkü. Lokasyonumuz, konumumuz gayet güzel. Villalarımızın oturumu da gayet güzel. Merdiven altı da arkadaşlar ahşapla kapanılıp burası da bir ekstra dolap alanı olarak değerlendirilmiş. Orayı da bir depo alanı olarak kullanabilirsiniz. Giriş katta bir burada tuvalet alanımız mevcut. Burayı da gösterelim size. <coughs> Burası günlük ihtiyaç için arkadaşlar gayet yeterli. Günlük ihtiyaç için burayı kullanabilirsiniz. Yalnız villamızın içerideki kapılarımız hepsi özel arkadaşlar. Kapı yükseklikleri sanırım 2.40 falan. Burası dubleks çıkışımız. Mermerlerimiz çok güzel mermer seçilmiş burada. Hep alışık olduğumuz yer mermerlerden değil burası arkadaşlar. Merdiven kovanımız çok rahat. Çıkışımız gayet güzel. Bu katta 3 adet yatak odamız, 1 adet ortak kullanım, 1 adet de ebeveyn banyomuz mevcut. Gayet güzel arkadaşlar. Burası hol alanımız. Villamızın yerden ısıtma sistemi de mevcut. Burada bir hol alanımız mevcut arkadaşlar. Yerden ısıtmanın merkezi sistemi de buraya konumlandırılmış. Gayet güzel olmuş koridor alanında. Öncelikle bu banyo alanını göstereyim ben size. Banyo alanımız gayet geniş arkadaşlar. Burası ortak kullanım. Duş kabinimiz gelecek buraya. Bu son zamanlarda duş kabinlerini takmıyorlar arkadaşlar. Çünkü herhangi bir deformasyon olmasın diye. Ama müteahhit onları da yapacak. Burası arkadaşlar bir yatak odamız. Arka cepheye bakıyor, yan cepheye bakıyor burası. Doğa manzaralı. Çift kişilik bir yatağımız sığmış. Yine buraya gardırop koyacak bir alanımız da mevcut. Gayet güzel. Odalarımız gayet büyük ve kullanışlı. Kapı yüksekliklerimiz 2.40 yalnız. Gayet güzel olmuş. Bunlar özel kapı. Burası arkadaşlar bir diğer yatak odamız. İki tane tek kişilik yatak konulmuş buraya. Yine gardırop koyacak alanlarımız, komodin koyacak alanlarımız da mevcut. Buradan da yan balkona çıkış alanımız var. Ve aynı zamanda ana yatak odasından da o balkona çıkış alanımız var bu odayla. Ana yatak odası o balkona ortak kullanıyor arkadaşlar. Burada da ana yatak odamız mevcut. Bu odamız da gayet güzel. Gayet kullanışlı. Zeminde laminat parkeler kullanılmış. Gayet de güzel olmuş arkadaşlar. Burada da yine bir çift kişilik yatağımız konulmuş. Yanına komodin konulacak alanlarımız var arkadaşlar. Ve aynı zamanda buraya bir de dolap yapılmış. Giyinme dolabı yapılmış arkadaşlar. Bu da gayet güzel ve şık duruyor. Bunun yanında da hemen bir ebeveyn banyomuz mevcut.
Burası da gayet kullanışlı. Yine dediğim gibi buranın da duş kabini takılacak arkadaşlar. Duş kabinimiz takılmadı. Komple gömme set kullanılmış burada da. Villamız gayet güzel. Şu pencere açısı çok iyi mesela. Burada L pencere kullanmış arkadaşlar. Buradan bu manzarayı kesintisiz izleyebiliyorsunuz. Hem yeşili hem maviyi arka arkaya görebiliyorsunuz arkadaşlar. Burada da balkon alanımız var. Bu arada doğramalarımız da plastik değil, geneli alüminyum kullanılmış. Herhangi bir erozyona maruz kalmamak için daha uzun ömürlü oluyor bunlar. Burası arkadaşlar balkon alanımız. 2 adet yatak odasından da bu balkon alanına çıkışımız mevcut. Lokasyonumuz gayet güzel. 8 adet villadan oluşan çok güzel bir site. Her villanın kendine özel ayrı ayrı otopark ve giriş alanları mevcut. Sitemizin 4 cephesi de aynı zamanda yoldan oluşuyor arkadaşlar. Yol taraflarımız da beton olarak yapılmış. Müteahhit tarafından yapıldı onlar da. Herhangi bir masraftan kaçılmadı bu siteyle alakalı. Havuzumuz yok. Dilerseniz havuz yapabilecek alanlarınız da mevcut bahçe içerisinde. Dilerseniz havuzunuzu da kendiniz ilerleyen zamanlarda yapabilirsiniz arkadaşlar. Fiyatımız 12 milyon 250 bin lira. Pazarlığımız mevcut. Ekrandaki iletişim numarasından bütün detaylar için bana ulaşabilirsiniz. Alıcılarına hayırlı olsun diyorum.